İşin ekonomik boyutunda Galatasaray'ın stadının 2011'de açıldığını düşünürsek Fenerbahçe'nin Alex'lerle, Anelka'larla hep daha iyi oyuncu grubuna sahip olduğu bir dönemdi.
Oyuncu kalitesi.
Yani Galatasaray orada bir Lincoln'lu maç hatırlarım, kadro olarak Fenerbahçe'den biraz daha iyi gözüktü. Galatasaray biraz da Kadıköy'e kadro olarak hep düşük seviye gitmişti ama ne zaman ki futbol teknikten fiziğe, oyunu bozmak, oyunu kurmaktan daha kolay oldu artık teknik adamlar açısından. Yani ben teknik adamların iç sahada kazanmak mı, deplasmanda beraberlik mi, deplasmanda beraberlik senaryosuna böyle daha olumlu yaklaştıklarını düşünüyorum. Artı Galatasaray'ın da artık kadro olarak daha iyi kadrolarla Kadıköy'e gidiyor. Bunu da kabul edelim. Yani Galatasaray'ın kalecisi Muslera, yedek kalecisi Günay, stoperi Sanchez, altısı Torreira, forveti Icardi'ydi, şimdi Osimhen. İyi kadrosu var Galatasaray'ın.
Fiziksel olarak da iyi.
Ve işin fizik kısmı. Evet. Bu da çok önemli, o mücadele etme.
Zaten o olmazsa olmaz yani.
Ve bu yarattığımız futbol iklimi hocam, benim bu tespitim, ev sahibi takımlar çok olumsuz etkileniyor taraftar baskısından. Yani deplasmana gelen takım daha
Bu arada çok özür dilerim. Ekranda bir son dakika bilgisi var. Trabzonspor'dan malum pazar günü Fenerbahçe Trabzonspor maçı var. Mehmet Türkmen atanmıştı mücadeleye. Trabzonspor Kulübü'nden de bununla ilgili tepki geldi. Mourinho'nun en sevdiği hakemin Fenerbahçe maçımıza atanması meydan okumadır. Takımımızın 30 haftalık lig sürecinde. Şu sol barkoyu açabilir misin? Okumam için sadece sağ ol var ol Sevacığım. Takımımızın 30 haftalık lig sürecinde 30 puanı çalınırken 18 karşılaşmamıza aynı hakemlerin atanması artık tesadüf değil, organize bir operasyonun ta kendisidir. İsimler belli, tablo ibretliktir. Mehmet Türkmen 5 maç, bu hafta sonuyla birlikte 6. kez. Cihan Aydın 4 maç, Zorbay Küçük 4 maç, Ali Şansalan 3 maç, Kadir Sağlam 2 maç. Galatasaray-Fenerbahçe karşılaşmasına yabancı hakem atanmasının ardından 24 Şubat 2025 tarihinde Türkiye Futbol Federasyonu'na resmi başvuruda bulunarak yabancı hakem talebimizi iletmiştik. Bu meşru ve gerekçeli başvurumuz cevapsız bırakılmıştır. Yetmezmiş gibi şimdi de kurulan bu düzeneğin merkezinde yer alan Fenerbahçeliliği sabit, bir taraftan Mourinho hayranı, diğer taraftan da Mourinho tarafından en sevdiğim hakem itirafıyla şereflendirilen Mehmet Türkmen hafta sonu oynayacağımız Fenerbahçe maçını atanarak bilinçli bir şekilde meydan okuma yapılmıştır. Kaldı ki daha 2 hafta önce Başakşehir maçında verdiği uyduruk penaltı hala tazeliğini korurken söz konusu atama gerçekleştirilmiştir. Trabzonspor bu ülkenin futbol vicdanıdır. Haksızlığa ve adaletsizliğe boyun eğmeyecektir. Trabzonspor Kulübü Başkan Yardımcısı Taner Fikret Saral'ın imzasıyla yayınlanan resmi açıklama.
Yani Trabzonspor özelinde ben şöyle özetleyeyim Burak. Hep konuşuyoruz Galatasaray Fenerbahçe odaklı bu hakem kararlarını değerlendiriyoruz. Bu sezon en çok canı yanan takım, hatta şöyle özetleyebilirim. Şenol Güneş'in bile veda etti Hatayspor maçına Trabzonspor'un penaltısı güme gitti. Hani sezon geneline bakarsak, ama ne yazık ki işte bu da bizim futbol ortamımızı, futbola bakış açımızı da özetliyor hocam. Trabzonspor şampiyonluğa oynasaydı hakemler bu kadar acımasız davranamaz. Yani bir büyük takım ligde biraz yarıştan koptuğu zaman hakemlerin bir orantısız güç kullandığını da görüyoruz. Bu büyük takımlara karşı geçmişte bunu Torrent döneminde Galatasaray'da yaşamıştı. Beşiktaş'ın da ara ara yaşadığını gördük.
Acı bir durum ama bu.
Son Beşiktaş Galatasaray maçı Serdal Adalı'nın maç öncesi hakeme yönelik çıkışlarını da gördük.
Yani garip geliyor.
Evet. Ne yazık ki bizim futbol iklimimiz büyük takımların bu tarz büyük maçlar öncesi bu çıkışlar yapması işin biraz stratejisi oluyor.
Mesela bundan bağımsız lider Samsunspor'da da Thomas Reis'in açıklaması vardı. İşte Samsun'un görmüş olduğu kırmızı kart hadisesinde aynı benzerini Samsun maçında gösteren, kırmızı kartı gösteren hakem Cihan Aydın gördük işte Osimhen pozisyonunda hiçbir şey yapamadı diyor ki bence Samsun'un gördüğü kırmızı kart doğru değildi zaten.
Osimhen. Aynısını düşünüyorum. Hatayı hatayla telafi etmiyor.
Osimhen'de de göstermemesi normal ama o günkü o kırmızı kartı çıkaran aynı adam, aynı hakem.
Doğru.
İlginç geliyor hocam.
Ben bu futbolumuzun içini bu hakemlerle doldurmak bana göre doğru değil. Bunları konuşacağımıza federasyonun hakemlerle alakalı çok iyi bir eğitim konusunu ele almalı. Ben geçen programda da söylemiştim. Amatör kümede 5 yıl futbol, en az 5 yıl futbol oynamış. Futbolu bırakmış. Ve bunları teşvik edecek bir ortam sağlanmalı diye düşünüyorum. Yani çünkü mutlaka futbolun içinden gelmeli hakemler. Hani dışarıdan da gelebilir ama
Birçoğun hakemimizin futbol bilgisi çok zayıf.
çok zayıf.
Kural kitapçığını yalayıp yutmuş olabilir ama futbolu gerçekten bilmiyor.
Çünkü bir pozisyon oluyor. Futbolcu kendini yerlere atıyor.
Çok kolay kandırılıyor.
Aldanıyor. Evet. Yani ben hatta geçen programda bunu da söyledim. Yani var varken bu kendilerini 3-4 takla atıp da sonradan kalkıp oynayan oyuncuları da tespit edip aslında onlara da bir ceza verilmesi lazım.
Sarı kart verilebilir aslında aldatmaya yönelik hareketlerle birlikte.
Zaten var o aslında, sarı kartı verilmesi lazım ama yani bunları yapmak lazım. Yoksa bu işin içinden çıkacak gibi değil. Çünkü herkes hakeme saldırıyor. Mağlup olan hoca da hakeme saldırıyor. Hakemin kabahati olmasa da. Galip gelen de aynı şeyleri söylüyor. Ya bizim Türkiye'de yaşıyoruz, Türkiye'deyiz ve biz bunu düzeltmeliyiz. Bunun da birinci vazife olarak federasyonun mutlaka ele alması lazım. Artık
Hocam hep söylüyorum, hakemlerden memnun değiliz ama Türk futbolunun sorunlarını saysak ben hakemleri ilk 5'e koymam. Daha çözmemiz gereken çok sorun var.
bravo, bravo.
Ben kendi adıma şöyle rahatım Burak. Bana gerçekten 20 sene önceki Galatasaray Fener Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon maçları sonra hatırlarım yani ama hakemlere çok takılmıyorum ben. Şimdi yeni yeni Yasin Kol'u yolda görsem tanırım veya Mehmet Türkmen'i. Bu kadar hakem odaklı bakmak, yaklaşmak ve şunu da artık bir uyanmamız gerek. Yabancı varlar da oyuna doğru müdahaleler de bulunmadılar. Çok var.
Ben de inanmıyorum sana, aynen katılıyorum bu konuda.
Yani yabancı varların kalitesini de gördük. Hakem faktörü biz çok hani hakem odaklı konuşmayı sevdiğimiz için komplo teorilerini seviyoruz futbolda. Ama bir şey de diyemiyorum.
Ama herkes onun arkasına sığınıyor. Hep hakem arkalarına sığınılıyor. Maç kötü bitti. Hoca da olsun, yönetim de olsun. Örnek veriyorum, hakem konusu konuşuluyor. <clears throat> O zaman bu işi toplu halde halletmek lazım. Kararlar alınıp federasyonun bunu mutlak surette artık daha çok kaosa sürüklenecek bu iş böyle devam ederse.
Fenerbahçe Trabzonspor maçına doğru geçelim mi o zaman?
Tabii.
Olur tabii ki.
Hazır bu son dakika gelişmesiyle birlikte Trabzonspor'un açıklamasıyla pazar günü Galatasaray'ın bay geçtiği hafta Fenerbahçe kazanırsa puan farkı 3'e inecek.
Doğru. 6 puan fark.
Fakat ikili averajı düşünecek olursak puan farkı 4 diye düşünmek lazım. 6 puanlık fark da sabit kalabilir. O puan farkı 4 de olabilir. Artı bir hesaba katarak 5 de diyebiliriz artık. Berabere biterse eğer diye söylüyorum. Fenerbahçe Trabzonspor sohbetimize sizinle başlayalım Saffet Hocam.
Ben Fenerbahçe'nin genç kadrosuyla, yani bu saydığımız isimlerle, İsmail'le, Oğuz Aydın'la, <coughs> ya koşan bir ekiple sahaya çıkarsa ben maçın ortada olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor'da Fatih Tekke ile beraber yeni bir oluşuma girdi. Zaten sahada göreceğiz. Koşan takım olması neden doğru? Çünkü maçı kazanmak için mücadele etmek lazım. Mücadele etmek için de güç lazım. Onun için de koşan bir takım olacak. Fiziksel olarak yeterliliğin olacak. Ben bu maçın yani iyi bitmesi ve şenlik havasında olmasını isterim. Çünkü çok nadide bir Trabzonspor kulübü var. İstanbul'un büyük kulüplerinden Fenerbahçe var. Yani artık ülkemize de iyi bir başlangıçla güzel şeylerin olması, yani olayların olmaması gerekir.